Ölü Deniz'deki su seviyesi deniz seviyesinin 400 metre altında ve her yıl yaklaşık 1 metre düşüyor. Bu çok endişe verici bir gerçek. Ölü Deniz'deki su seviyesi öyle bir hızla düşüyor ki birilerinin gizlice suyu çöle boşalttığını düşünebilirsiniz. Bu görkemli su kütlesi eşsiz özellikleri nedeniyle her zaman gerçek bir doğa harikası olmuştur. Ancak şimdi imajını sonsuza dek değiştirebilecek ekolojik bir dönüşümün eşiğinde. Bu denizi bu kadar çekici kılan ne? Ve en önemlisi, kurtulması için herhangi bir umut var mı? Su kütlesinin adı gölün suyunu ilk tanımlayan 2. yüzyılda yaşamış antik Yunanlı yazar ve coğrafyacı Pausanias'a atfen verilmiş. Ölü Deniz Orta Doğu'da yer alıyor. Batı kıyısı İsrail'e, doğu kıyısı ise Ürdün'e ait. Su kütlesi Ürdün Rift Vadisi olarak da bilinen El Gor tektonik depresyonunun bir bölümünü kaplıyor. Bu çöküntü kuzeyden güneye yaklaşık 300 kilometre boyunca uzanıyor ve yaklaşık 25 kilometre genişliğinde. Ölü Deniz'in kıyıları dünya okyanuslarının seviyesinin 436 metre altında ve bu da onu gezegenimizdeki en alçak kara yüzeyi alanı yapıyor. Aynı zamanda su seviyesi her yıl yaklaşık 1 metre düşüyor. Ölü Deniz, okyanusa erişimi olmayan kapalı bir su kütlesi. Suyunu esas olarak kitaplarda anlatılan olayların çoğunun gerçekleştiği Ürdün Nehri'nden alıyor. Birkaç küçük nehir ve geçici akarsu da Ölü Deniz'e dökülüyor. Ölü Deniz'i çevreleyen bölgenin iklimi kurak çöl koşullarıyla karakterize ediliyor. Yağışlar son derece nadir ve güneşli hava neredeyse tüm yıl boyunca devam ediyor. En düşük sıcaklıklar havanın artı 18 santigrat dereceye kadar soğuduğu kış aylarında görülüyor. En yüksek sıcaklıklarsa termometrenin artı 40 santigrat dereceye yükseldiği yaz aylarındadır. Rezervuarın sıcaklık rejimi de sabit. Kışın su nadiren artı 24 santigrat derecenin altına düşüyor ve yazın artı 35 santigrat dereceye kadar ısınıyor. Bu da yılın herhangi bir zamanında yüzmenin keyfini çıkarmanızı sağlıyor. Ölü Deniz tatil beldelerinde tatil yapmak için en iyi zaman sıcaklığın çok yoğun olmadığı ilkbahar ve sonbahar. Ölü Deniz ismine rağmen dünya okyanusları ile bağlantısı olmadığı için aslında bir göl. Birçok isme sahip olmuş. Eski Yahudiler buraya Tuz Denizi, Doğu Denizi ve Sodom Denizi, Yunanlılar ve Romalılar Asfalt Denizi, Araplarsa Kokuşmuş Deniz demişler. Göl yaklaşık 25 bin yıl önce El Gor'un tüm tektonik çöküntü alanını kaplayan Antik Lisan Gölü'nün yerine oluşmuş. Yaklaşık 10-14 bin yıl önce Lisan Gölü'ndeki su seviyesi düşmüş ve rezervuar bugünkü şeklini almış. Ölüdeniz'in alanı yaklaşık 609 kilometre kare olup maksimum uzunluğu 50 kilometre ve genişliği 16 kilometre. Boyutu hem denizler hem de göller için küçük ve insan faaliyetleri nedeniyle küçülmeye devam ediyor.
Bilim insanları su kütlesinin 700-900 yıl içinde yok olacağını tahmin ediyorlar. Karşılaştırma yapmak gerekirse, en büyük tuzlu drenajsız göl olan Hazar Denizi'nin alanı 390 bin kilometre kare. Isık Gölü'nün ise 6236 kilometre kare. Ölü Deniz'in derinliği de az, en fazla 295 metre. Dünyanın en sığ denizlerinden biri olan Azak Denizi 13 metre ile ikinci sırada yer alıyor. Ancak tuzluluk açısından Ölü Deniz, gezegendeki tüm su kütleleri arasında tartışmasız liderdir. 340 ppm'e kadar, yani litre su başına 340 gram tuz barındırıyor. Bu, dünyadaki diğer en tuzlu deniz olan 42 ppm'lik Kızıldeniz'den 8 kat daha fazla. Bununla birlikte Kızıldeniz'de deniz yaşamı gelişirken, Ölü Deniz'de yüksek tuz konsantrasyonu çoğu yaşam formunun hayatta kalması için neredeyse uygun değil. Sudaki tuz konsantrasyonunun ne kadar yüksek olduğu, İsrailli sanatçı Sigalit Landau tarafından açıkça gösterilmiş. Sanatçı siyah elbisesini Ölüdeniz'in suyuna daldırıyor. Düzenli olarak suya girerek fotoğraflar çekiyor. Her defasında kumaşın üzerinde giderek daha fazla tuz kristali birikiyor. Bakın elbise 2 yıl içinde ne hale geliyor. Ancak 20. yüzyılda Ölü Deniz'in daha önce düşünüldüğü kadar cansız olmadığı ortaya çıkıyor. Aşırı tuzlu ortama uyum sağlayabilen amiketler ve mantarlar da dahil olmak üzere 70 kadar mikroorganizma türüne ev sahipliği yapıyor. Ölü Deniz'in derinliklerinde kaynayan bir yaşam olduğu bulunuyor. Ben Gurion Üniversitesi'nden bilim insanları denizin dibinde tatlı su kaynakları keşfetti. Almanlar da deniz tabanındaki çatlakların yakınında büyüyen yeni canlı organizma türleri tespit etti. Tatlı su kaynaklarının varlığı uzun yıllardır biliniyordu fakat bilim insanları kıyıdan görülemeyen yeni karmaşık derin kaynak sistemlerini de keşfettiler. Bu çalışmalar deniz tabanında yüzlerce metre uzunluğunda ve 30 metre derinliğe kadar karmaşık kaynak sistemlerinin faaliyet gösterdiğini ortaya koydu. Kaynaklar tortu ve mineral katmanlarının değiştiği, dik, sığ katmanlı duvarlara sahip, çapı 15 metreye ve derinliği 20 metreye varan çatlaklardan çıkıyor. Almanya'daki Max Planck Enstitüsü Mikrosensörler grubundan Dr. Deni Lonescu, bilim insanlarının su altı tatlı su kaynaklarının varlığını onlarca yıldır bilmelerine rağmen bu kaynaklardaki yaşam çeşitliliğinin keşfinin sürpriz olduğunu söyledi. Ölüdeniz'in kurumasının ilk ve ana nedeni Ürdün Nehri'nin sığlaşmasıydı. Bu büyük nehir bir zamanlar Ölü Deniz'e su sağlıyordu. Ancak şimdi kirlenmiş bir akarsu haline geldi.
Geçen yüzyılın ortalarında Ürdün Nehri, Celile Gölü'nden Ölü Deniz'e kadar yaklaşık 1 milyar 300 milyon metreküp su getiriyordu. Bu hacim şimdi orijinal değerinin %10'una düşmüş durumda. Uluslararası bir çevre örgütü olan Friends of the Earth Middle East'e göre Ürdün'ün sığlaşmasının sorumlusu, son yıllarda çok sayıda baraj, kanal ve bent inşa eden İsrail, Suriye ve Ürdün. Son 30 yılda sadece Suriyeliler Ürdün'ü besleyen Yarmuk Nehri üzerinden 40'tan fazla baraj inşa etti. Buna ek olarak İsrail ve Ürdün gübre üretiminde kullanmak üzere sudan fosfat çıkarmak için büyük buharlaşma havzaları kullanıyor. Çevreciler sürekli alarm veriyor çünkü durum değişmezse birkaç on yıl içinde bir zamanlar dolu dolu akan Ürdün Nehri tuz ve alüvyonla tıkanmış dar bir alana dönüşecek. Ve Ürdün'ün sığlaşmasından 5-10 yıl sonra Ölüdeniz'den geriye sadece antik kayıtlar kalacak. Bu kayıtlar M.Ö. 1. yüzyılda Ölüdeniz'deki geleneksel faaliyetlerden birinin bitüm madenciliği olduğunu söylüyor. Bitüm, petrolün eriyebilen katı bir parçası. İlginç bir şekilde bu malzeme Ölüdeniz'in tuzlu su koşullarında sofistike çıkarma yöntemleri gerektirmemiş. Güçlü bir koku eşliğinde rezervuarın yüzeyine kendiliğinden yükselmiş. Balıkçılar basitçe kayıklarla oluşan kümelere ulaşmış ve gerekli miktarı ayırmışlar. Ölü Deniz petrol yataklarının bulunduğu bölgenin üzerinde yer alıyor. Isının etkisiyle petrolün hafif bileşenleri buharlaşıyor ve ağır bitüm kalıntılarını deniz tabanının altında bırakıyor. Bir tür asfalt volkanı zayıf yer sarsıntılarıyla harekete geçiyor. Erimiş petrol deniz tabanındaki çatlaklardan patlıyor, suya giriyor, hızla soğuyor, katılaşıyor ve yükseliyor. Bitümün yoğunluğu metreküp başına yaklaşık 1150 kilogramdır. Bu da normal sudan daha fazladır ancak tuza doymuş Ölü Deniz'den daha azdır. Metreküp başına yaklaşık 1250 kilogramdır. Bu yüzden bitüm bu su kütlesinde yüzebiliyor. Bu olay en son 1969 yılında kaydedilmiş. Bitüm antik çağda özellikle de mumyalama için aktif olarak kullanıldığı Mısır'da çok değerliydi. 2019 yılında İsrailli araştırmacılar, Ölüdeniz'in güneydoğusundaki Sodom Dağı silsilesinde bulunan dünyanın en uzun tuz mağarasını keşfettiklerini duyurdular. Sodom Dağı neredeyse tamamen kaya tuzundan oluşmasıyla biliniyor. Kalanella, Aruvatayim ve Malham mağaraları özellikle ünlü. Ölü Deniz bölgesindeki mağaraları 40 yılı aşkın bir süredir araştıran Yahudi Üniversitesi Profesörü Amos Frumkin, keşfedilen mağaranın uzunluğunun 10 kilometreyi aştığını söylüyor. Bir tuz mağarasının uzunluğuna ilişkin önceki rekor İran'a aitti. Burada 2006 yılında 6,5 kilometre uzunluğunda Namagdan mağarası keşfedilmişti.
Malham Mağarası'nın ana girişi, İncil'de Sodom ve Gomorra'nın yok edilmesiyle ilişkilendirilen Lut'un karısı Tuz Kayası'nın yanında yer alıyor. İncil'de bir kadının Sodom'a baktıktan sonra nasıl tuzdan bir heykele dönüştüğüne dair bir tasvir var. İsrail Mağara Kaşifleri Kulübü'nü kuran Yoav Negev, Üniversite Araştırma Merkezi'nde bilim adamı Boaz Langford'la birlikte Bulgaristan, İngiltere, Fransa, Hırvatistan, Romanya, Çek Cumhuriyeti ve diğer 9 ülkeden 80 kişilik bir gönüllü grubu oluşturuyor. Katılımcılar 1,5 yıl boyunca mağaranın girintilerini ölçmek ve haritalamak için yaklaşık 1500 iş günü harcadı. Kaya tuz katmanlarından oluşan mağaranın duvarları bembeyaz sarkıtlar, dikitler ve sütunlarla süslü. Mağaranın iç yüzeyi buraya çölden gelen ve tortulara karakteristik kehribar rengi veren ince bir toz kabuğuyla kaplı. Ne yazık ki mağaraların inanılmaz güzelliğinin yanı sıra Ölü Deniz'in kaçan suyu büyük bir sorun yaratıyor. Düdenler. Kurumuş toprağın altında yeraltı suları tarafından yavaş yavaş aşındırılan tuz yatakları bulunuyor. Ortaya çıkan boşluklar beklenmedik arazi çökmelerine yol açıyor. Bugüne kadar Ölü Deniz kıyısı boyunca 5000'den fazla obruk kaydedilmiş. Oysa 40 yıl önce hiç obruk yoktu. Her yıl yüzlerce yeni düden ortaya çıkıyor. Bu kraterlerden bazılarının çapı 100 metreyi buluyor. Bu kraterlerle kaplı toprak sürekli depremlere sahne oluyor gibi görünüyor. Bir düden bütün bir tuz fabrikasını yutmuş ve fabrika bir anda yer altında kaybolmuş. Obruklar başta çiftçiler olmak üzere yerel halk için ciddi bir tehdit oluşturuyor. Ayrıca Ölü Deniz yakınlarında yoğun otoyollar bulunuyor. Gerçek zamanlı jeolojik süreçler sürücüler için önemli bir tehlike haline gelmiş. Ölü Deniz çevresindeki çevresel durumda suların plastik atık ve kanalizasyonla kirlenmesi nedeniyle kötüleşmeye devam ediyor. Doğu Kudüs ve Filistin topraklarından gelen kanalizasyon deşarjları doğrudan Ölü Deniz'in sularına akıyor. Hükümetler güçlü güneş radyasyonu gibi aşırı doğal koşulların zararlı ve tehlikeli maddelerin etkisiz hale getirilmesine yardımcı olacağını umuyor. Ancak plastik atıklar iz bırakmadan yok olmuyor. Sadece suda çözünerek görünmez hale geliyor. Durum her geçen yıl daha da kötüye gidiyor. Filistin tarafında atık yönetimi ağırlıklı olarak özel şahıslar tarafından yapılıyor. Ölü Deniz'in batı kıyısında çiftçiler tarımda kullanılan atık suları toplamak için özel tanklar kurdular. İsrailli yetkililer ve çevre örgütleri durumu iyileştirmek için planlar geliştiriyor. Ancak sorunun nihai çözümü için Filistin yönetiminin bir kanalizasyon şebekesi inşa edilmesi gerekiyor. Ancak bunun ne zaman gerçekleşeceği bilinmiyor.
Çevreciler uzun zamandır Ürdün Nehri ve Ölü Deniz'i kurtarmanın yollarını arıyor. Olası çözümlerden biri Ölü Deniz'i Kızıldeniz'e bağlamak. Çevreciler çölden geçerek iki su kütlesini birbirine bağlayan bir boru hattı döşenmesini önerdiler. Bu fikir Dünya Bankası ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından desteklendi. Ancak proje önemli teknik, mali ve siyasi engellerle karşılaştı. Ürdün, İsrail'in ilgisini kaybettiğini gerekçe göstererek 2021'de geri çekildi. Daha önce benzer bir proje Akdeniz ve Kızıldeniz'i Ölü Deniz üzerinden birbirine bağlamak isteyen İngiliz mühendisler tarafından da önerilmişti. Ancak Ölüdeniz'in seviyesindeki büyük düşüş nedeniyle bu proje de hayata geçirilemedi. Bazı bilim adamları kuruma oranı şimdiki kadar yüksek kalsa bile Ölüdeniz'in tamamen ortadan kalkmasının olası olmadığına inanıyor. Bu hipoteze göre su hacmindeki azalmaya yoğunluk ve tuz içeriğindeki artış eşlik ediyor. Sonunda buharlaşma ölçeği su girişini eşitleyecek ve göl kurumayı durduracak. Pandora TR kanalımızın bu videosundan da bugünlük bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza destek olmayı ihmal etmezseniz mutlu oluruz. Yakında yeni videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.